Merhaba, Otizm Spektrum Bozukluğu. Erken çocukluktan başlayıp yaşam boyu süregelen gelişimsel bir bozukluk. Geçmiş yıllarda seyrek rastlanan bu durum, son yıllarda yapılan araştırmalara göre bu özelliğini yitirdiğini gösterdi.
Otizm spektrum bozukluğu erken çocuklukta görülen özellikle sosyal etkileşim, iletişim ve stereotip dediğimiz, yani basma kalıp yineleyen davranışlarla örüntülenen bir nörogelişimsel bir bozukluk olarak karşımıza çıkıyor.
Otizm spektrum bozukluğu gösteren bireyler üzerinde yapılan pek çok MRI incelemesi, beyinciklerinde anormallikler olduğunu ortaya çıkarmıştır. Yine yapılan çalışmalarda otizm spektrum bozukluğu gösteren bireylerin beyinlerinin frontal lob ve temporal loblarında anormallikler belirlenmiştir.
Ve bu oturmuş.
Şimdi alabilir miyim Alihan?
Aba baba.
Bekle, bekle, bekle. Tamam, bitti. Hı.
Ne baba ve ve ve
Şimdi otur. Otur, vereceğim. Sessiz olursan vereceğim. Sessiz ol. Tamam.
ve baba
Bakabilirsin. Hadi bakalım. Hı.
bu oluyor.
Sayfayı çevirelim.
Bir sonraki programın konusu otizmin tarama ve tanılama süreci. Programla ilgili soru ve görüşlerinizi iletebileceğiniz mail adresimiz otizm@anadolu.edu.tr. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.